Sizi yenmek için sabırsızlanıyorum. Hesaplaşmaya hazır olun. Ha,
Göreceğiz Plum. Bu sefer ben kazanacağım.
Hmm. Sence de farklı görünmüyor mu?
Oo!
<laughs> Hey, o neydi? Merhaba küçük veletler.
Bu kötü cadı Elizandra.
Sevgili parkınızı şimdi nasıl buldunuz? Ah! Koşun çocuklar, siper alın.
Oh!
İstediğin kadar saklan. Sizi yakalayacağım. <laughs> Sanırım gitti.
Ama bütün renkleri dağıldı.
Merak etme Tony. Her şeyi normale döndüreceğim. Hmm.
Oh!
Peki, bence bu kadar.
Emin misin Plum? Parkı bu kadar parlak hatırlamıyorum.
Gerçekten mi? Bense aynı böyle hatırlıyorum. Tamam, bu sefer renkleri doğru seçeceğim. Ee, bu bankın rengini hatırlayan var mı? Hmm, buldum. Sihirli tablet, gel.
Ne yapıyorsun Plum?
Bakın çocuklar, tabletin sihirli kamerasıyla orijinal renkleri bulabiliriz. Tamam beyler, hadi başlayalım.
Aa, harika. Her şey eskisi gibi. Aferin Plum. Harika.
Ama daha işimiz bitmedi Tony. Hadi çocuklar, o kötü cadıyı yakalayalım. Böyle çok daha güzel görünüyor. <laughs> Orada dur Elizandra.
Aa!
Hmm. Peki, peki, peki. Küçük velet ve onun şaşkın arkadaşı. Bu senin son şansın Elizandra. Bize renklerimizi ver. Alın bakalım. Aa!
Çocuklar, buradayım. Renklerim, benim güzel renklerim.
Tony, iyi misin? <laughs> Blast, hayır. Çok ileri gittin Elizandra. Bu ısınma turu.
Ha?
Ah hayır, renkler olmadan trafik ışıkları işe yaramaz.
Plum, asa, asayı hedefle.
Ha? Hadi buna bir son verelim. Sihir, bana gel. Bir, iki, üç. Süper cadı. Seni şakacı küçük ahmak. Harika görünüyorum. Bekle. Asam bozulmuş. Uaa! Bunu ödeyeceksin küçük velet. <laughs> Umarım asanı düzeltirsin. Şimdi her şeyi normale döndürelim. Pekala. Bence her şey tamam.
Hmm. Ha ha ha. Gerçekten komik Plum. Renklerimizi geri verir misin lütfen?
Doğru. Renkleriniz değil mi?